Değerli arkadaşlar, resmi gazete açısından tabii bayağı bereketli bir hafta. 24 emniyet müdürü görevden alındı, 52'sinin yeri değiştirildi. Sanki memlekette bir iktidar değişikliği oldu. Öyle ya, yani emniyet müdürlerinden üçte birini görevden alıyorsunuz, üçte ikisinin de yerini değiştiriyorsunuz. Neye bağlıyoruz bunu? İçişleri Bakanı değişti. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu gitti, yerine Ali Yerlikaya geldi. Ancak AKP iktidarı devam ediyor. Peki bu görevden alma ve yerine yenilerinin atanmaları acaba ne anlama geliyor diye okuyalım. Tabii görebildiğimiz kadarını söyleyelim. Bir İstanbul Emniyet Müdürü vardır, hatırlarsınız. İstanbul Emniyet Müdürü Zafer Aktaş, Süleyman Soylu İçişleri Bakanı iken kendisine haber verilmeden operasyon yapılmasından şikayet ediyor. Ve İstanbul Emniyet Müdürü de diyor ki İçişleri Bakanı'na, size haber verdiğimizde bu haberler sızıyor. Onun için haber vermiyoruz size diyor. Bu çerçevede Süleyman Soylu iki kez İstanbul Emniyet Müdürü'nü görevden almak ve yerine Ankara Emniyet Müdürü'nü getirmek istiyor. Ancak şu anda yapılan uygulama İstanbul Emniyet Müdürü'nün göreve devam etmesi, başka bir deyişle İstanbul Emniyet Müdürü'nün söylemlerinin AKP'nin bugünkü içişleri politikası tarafından teyit edilmiş olması, buna karşılık adeta Süleyman Soylu'nun işlerini yapan bir numara olarak tanımlanan Ankara Emniyet Müdürü'nün kızağa çekilmesi. Şimdi bu İçişleri Bakanlığı hafızasından Süleyman Soylu'nun silinmesi adına atılmış bir adımdır. Tabii Süleyman Soylu'yu biz meclis açılalı epey zaman oldu. Epeydir de meclis koridorlarında görmüyoruz. Kendisine artık milletvekili olduğunu hatırlatalım. Korumalarıyla dışarıda dolaşmaktan vazgeçsin, gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasama faaliyetlerine katılsın.